Sana birileri Bitcoin'in seni özgür kılacağını söylemişlerdi. Bankalardan, hatta devletlerden bile özgür. Sürekli para basan, yoksulları enflasyonda boğan, zenginleri paraya boğan düzenden daha özgür. Ama tarih bize şunu öğretiyor. Özgürlük bedelsiz değildir. Kuralları, denetleyenleri ve yönetenleri kaldırırsan geriye cennet değil, fırsat gibi görünen bir kaos kalır. Burası By Analyst. Paranın, gücün ve tarihin çarpıştığı yer. Ve unutma, hiçbir şey göründüğü kadar kolay değil. Bitcoin'i anlamak için iki bin sekiz yılına geri gidelim. Güvenin çöktüğü yıla. Finansal kriz sistemin aslında ne olduğunu ortaya çıkardı. Kaldıraç ve illüzyonla dönen bir hile makinesi. Lehman Brothers battığında dünya bir gerçeği fark etti. Sistemi yönetenlerin ne kontrolü vardı ne de hesap verebilirliği. Merkez bankaları, felaketi yapan kurumları kurtarmak için trilyonlarca dolar para bastı. Sıradan insanlar ise evlerini, arabalarını, işlerini, yani her şeyini kaybetti. Bu, finansal düzenin istikrara değil, inanca dayandığının kanıtıydı. Ve işte tam o felaketin ortasında küçük bir bilgisayar bilimcileri, e-posta grubunda Satoshi Nakamoto adında bir kullanıcı dokuz sayfalık bir makale paylaştı. Bitcoin, eşler arası elektronik nakit sistemi. Bu devrim niteliğinde bir fikir, hem teknik hem siyasi olarak. Düşünsene, devlete bağlı olmayan para. Bankalar yerine kriptografiyle doğrulanan işlemler. Arzı sonsuza dek yirmi bir milyon ile sınırlı. Ne merkezi otorite, ne enflasyon, ne manipülasyon. Sistem açık, şeffaf ve yozlaştırılamaz olacaktı. Her işlem blok zinciri, blockchain, adı verilen herkese açık bir deftere kaydediliyor. Asla değiştirilemiyordu. bin sekizin günahlarına mükemmel bir yanıt. Bu matematikle donatılmış parasal bir isyan. bin dokuzda ilk blok üretildi. Genesis Block. İçine Satoshi bir mesaj gizledi. The Times üç Ocak iki bin dokuz. Chancellor, on brink of second bailout for banks. Sadece bir zaman damgası değil, sisteme atılmış bir orta parmaktı. Peki madencilik neydi? Bitcoin'de madencilik, tabii ki toprağı kazma kürek ile kazmak değil, karmaşık matematik bulmacalarını çözmek demekti. Her çözülen bulmaca yeni bir blok oluşturuyor ve madenci ödül olarak yeni Bitcoin alıyordu. Ağ, merkezi otorite olmadan böyle ayakta kalıyordu. Binlerce makine yarışıyor, doğruluyor ve işlemleri güvence altına alıyordu. Ne hükümet, ne banka, sadece matematik.
Erken dönem inananlar harekete geçti. Liberteryenler, programcılar, ekonomistler. Paranın siyasetten bağımsız olması gerektiğine inanan herkes. İlk işlemler küçük forumlarda yapılıyordu. Değeri kuruşlarla ölçülen, coinlerle. Bir gün Laszlo Hanyecz adında biri iki pizza için on bin bitcoin ödedi. Bugünün fiyatıyla altı yüz milyon dolar. Tarihin en pahalı yemeği. Ama devletsiz para fikri kısa sürede insan doğasıyla çarpıştı. bin on üçte gelindiğinde Bitcoin bir dolardan bin doların üstüne fırladı. Spekülatörler akın etti. Mount Gox gibi borsalar bir gecede milyar dolarlık piyasalara dönüştü. Ve sonra rüya çatladı. iki bin on dörtte Mount Gox çöktü. sekiz yüz elli bin Bitcoin kayboldu. dört yüz elli milyon dolarlık dijital altın yok oldu. Blok zinciri her çalıntı coin'i kaydetti ama geri alınamadı. Aslında teknoloji mükemmel, insan sorunluydu. Bu Bitcoin'in paradoksuydu. Aracılardan kurtuluyordu ama aynı zamanda arabuluculardan da. Bir şey ters gittiğinde başvurabileceğin otorite yok. Her işlem kesin, her hata kalıcı. Kripto dünyası büyüdükçe dolandırıcılıklar da büyüdü. Sahte cüzdanlar, Ponzi tokenları, rug pull'lar ve iki bin yirmi ikide kullanıcılar üç virgül sekiz milyar doların üzerinde kayıp yaşadı. Coinler blok zincirinde görünür ama geri alınamaz. Bitcoin'in sunduğu takas budur. Özgürlük mü, koruma mı? İkisi birden olmaz. Merkezi kontrolden kurtulmak mümkün ama güvenlik ağlarını da kaybediyorsun. İade yok, müşteri hizmeti yok, pardon butonu yok. Artık paran senin ve yaptığın her hata senin. Ama insanlar inanmaya devam etti. Çünkü Bitcoin sadece para değildi, bir ideolojiydi. Eski düzene karşı bir protestoydu. Ve işte o farkta devletsiz paranın tüm hikayesi gizliydi. Sınırları olmayan özgürlük uzun sürmez. iki bin yirmi birde El Salvador, Bitcoin'i resmi para birimi ilan etti. Genç başkan Nayib Bukele bunu bir devrim olarak sundu. İlk başta hikaye zafer gibi görünüyordu. Hükümet, Chivo adında bir cüzdan uygulaması başlattı. Her vatandaşa otuz dolar değerinde Bitcoin verdi. Ülke genelinde Bitcoin A T M'leri kurdu. Ama deney gerçeklikle çarpıştı. İnsanlar volatil bir varlık istemedi. İstikrar istiyorlardı. Bitcoin fiyatı yüzde altmıştan fazla düştüğünde protestolar patladı.
iki bin yirmi beşe gelindiğinde El Salvador hala altı bin iki yüz kırk Bitcoin tutuyor. Ama halkın sadece yüzde sekizi Bitcoin'i düzenli kullanıyor. Diğerleri dolarda kaldı. Bitcoin ekonomisi turizme dayalı, halk temkinli. Onlar için Bitcoin özgürlük değil, karmaşa getirdi. Ve çevrimiçi dünyada yeni bir dijital elit sınıf doğdu. Balinalar. bin iki yüz yirmi beş itibarıyla Bitcoin adreslerinin yüzde biri toplam arzın yarısından fazlasını kontrol ediyor. Merkezsiz denilen bir varlığın fiyatını birkaç kişi belirleyebiliyor. Geleneksel finans dünyasında bunun adı güç konsantrasyonu, Bitcoin'de ise normal strateji. Bitcoin'in kalbindeki çelişki tam da burada. İnsan yozlaşmasını ortadan kaldırmak için inşa edildi ama insanlarla çevrili. İnsan kural yoksa eğip bükmeyi öğreniyor. Hükümetler manipüle edemez ama sermaye manipüle edebilir. Bu merkezsizlik değil ama yeni bir oligarşi. Bitcoin hem bir efsane hem bir ayna. Yani dijital özgürlük efsanesi ve insan açgözlülüğünün aynası. Fiyat yeniden fırladı, kripto çılgınlığı başladı. Borsalar hareketli. Politikacılar lazer gözlü emojilerle tweet atıyor. Ve eski koro tekrar söylüyor. Bu sefer farklı ama tarih değişmez. Sadece kılık değiştirir. Bitcoin sınırsız özgürlüğün paradoksunu simgeliyor. Tam özgürlük, tam sorumluluk demek. Hatalar kalıcı, kayıplar kesin, adalet yok. Blok zinciri gerçeği kaydeder, adaleti değil. Ve işte bu yüzden Bitcoin hem büyüleyici hem korkutucu. Sorun teknoloji değil, insan doğasının kodla çalışmıyor oluşu. Güvenli ve disiplinliysen harika çalışır ama çoğu için sadece bir finansal hayatta kalma oyunu. Korumasız özgürlük kitleleri özgürleştirmez, yalnızlaştırır. Bitcoin'in dijital altın rolü diğer coinlerle kıyaslandığında bile eşsiz. Ama çevresi kaotik, kripto dünyası çılgın ve her yeni coin bir yılda yok olabiliyor. Ve her başarısızlık Bitcoin'in itibarına kara leke sürüyor. Ortalama insan için hepsi aynı. Dalgalanma, abartı, dolandırıcılık. Ama Bitcoin farklı.